Vücudunuzda ödem mi var? İşte üç öneri ve ödem kendiliğinden geçer. Eğer tuz, şeker, alkol konusunda kendinizi zaten sınırladıysanız, düzenli hareket ediyorsanız ama buna rağmen ödem geçmiyorsa bağırsaklarınızı iyileştirmeniz gerekir. Neden? Çünkü sindirim sistemi sorunlarında sıvı emilimi ve atılımı bozulur. Bağırsaklar toksinleri atamaz ve vücut onları seyreltebilmek için suyu tutmaya başlar. Lenf durur, damarlar genişler ve sonuçta bacaklarda, yüzde, ellerde ödem oluşur. Ödem, vücutta iltihap ve zehirlenme olduğunu gösterir. Ne yapmalı? Birinci öneri. Sabah aç karnına bir bardak ılık suya limon veya bir tutam tuz ekleyin. Bu sindirimi ve lenfi harekete geçirir. İkinci öneri, daha fazla lif tüketin. Yeşillikler, sebzeler, tohumlar, bunlar fazla sıvıyı bağlar ve dışarı atar. Üçüncü öneri ise ödem için gluten ve süt ürünlerini beş ile yedi günlüğüne tamamen bırakmak. Çünkü genellikle gizli iltihapları tetikleyen onlardır. Ödemden kalıcı olarak kurtulmak ve bağırsaklarınızı yeniden çalıştırmak ister misiniz? Özellikle sizin için her şeyi ayrıntılı olarak açıkladığım bir video hazırladım. Burada bulabilirsiniz.